Dış Kapı'dan herkese merhaba. Bu programda Pakistan'ı konuşacağız. İmran Han hükümeti güven oylamasında yeterli çoğunluğu sağlayamadığı için düştü. Ne oldu, nasıl oldu ve neden oldu gibi soruları kısaca yanıtlayalım. İmran Han iki bin on sekiz yılında yoksulluk ve yolsuzlukla mücadele edeceğini ilan ederek iktidara geldi. Ancak bu vaatler yerine getirilemeyince halkta tepkiler yükseldi. Yoksulluk ve enflasyon artıp dış borçlanma da yükselince halkta tepkiler daha da arttı. Muhalefet bu kötü gidişatı İmran Han'ın dış politikadaki makas değişikliğine bağladı. Çünkü İmran Han, Çin ve Rusya ile ilişkileri derinleştirerek A B D ve Batı'yı tamamen olmasa da karşısına almayı başarmıştı. İmran Han yönetimi aynı zamanda silahlanmaya da büyük bütçeler ayırdı. Bu kapsamda Türkiye'den de Atak helikopterleri alma kararı alan Pakistan, A B D'nin engeline takılmıştı. Bu arada İmran Han yönetimine tepkiler sadece muhalefetten değil, iktidar ortağı hatta kendi partisinden bile geldi. iki bin on sekizde Başbakan İmran Han ile birlikte hareket eden Birleşik Halk Hareketi grubu, İmran Han'ın partisi olan Pakistan Adalet Hareketi'nden desteğini çekti. üç yüz kırk iki kişilik Pakistan parlamentosunun neredeyse yarısına yakınına sahip olan İmran Han, ittifak ortağını yitirmenin şokunu atlatamamışken bu defa kendi partisinden on vekili kaybetti. Böylece iktidar olma ehliyetini kaybeden İmran Han için mecliste güven oylaması yapılmasının yolu açıldı. Ancak İmran Han güven oylamasına saatler kala dış müdahale olduğu gerekçesini öne sürerek meclisin feshedilmesi için çağrıda bulundu. Bunun üzerine meclis feshedildi. Ama bu hamle Pakistan Yüksek Mahkemesi'nden döndü ve ana muhalefet lideri Şahbaz Şerif ülkenin yeni başbakanı oldu. İmran Han bunun bir A B D müdahalesini olduğunu savunarak destekçilerini sokaklara çıkmaya çağırdı. A B D ve muhalefet dış müdahale iddiasını reddediyor. Peki tüm bunlar neden yaşandı? Yani iktidar değişikliği sadece iç nedenlere mi dayanıyor? Uzmanlar yaşanan bu gelişmelerin iç sorunlardan çok A B D ve Çin çekişmesinin bir yansıması olduğuna dikkat çekiyor. İmran Han, Rusya ve Çin'le ilişkiler konusunda A B D yönetiminin tepkisini çekecek adımlar attı. Burada önemli bir konuya dikkat çekmek gerekiyor. Pakistan, Çin'in Yeni İpek Yolu projesi kapsamında önemli bir noktada yer alıyor. Çin yönetimi bu amaçla Pakistan'a hızlı tren demir yolları yaptı ve Pakistan'daki Gwadar Limanı için altyapı ve ikmal yolları çalışmalarına ağırlık verdi. Bu liman Çin mallarının daha kısa sürede Orta Doğu ve Afrika'ya ihracatını kolaylaştırıyor Liman aynı zamanda Orta Doğu'dan petrol ve gaz ithalatını kolaylaştırmanın önemli yollarından da biri. İşte Çin'le geliştirilen bu ilişkiler nedeniyle A B D başta olmak üzere Batı'nın İmran Han'a karşı rahatsızlığı arttı. Son olarak İmran Han önceden planlansa da Rusya-Ukrayna savaşının başladığı günlerde Moskova'ya ziyarette bulundu. Bunun üzerine tepkiler arttı. Tepki sadece Batı'dan değil Pakistan ordusundan da geldi. Ordu İmran Han'ın aksine Rusya'nın Ukrayna savaş açmasını kınadı. Kısaca toparlayacak olursak İmran Han yoksulluk ve yolsuzlukla mücadele konusundaki vaatlerini yerine getiremeyince halktan önemli bir destek kaybı yaşadı. İmran Han Rusya ve Çin'le ilişkilerini derinleştirince sadece Batı'nın değil güçlü bir konumda olan Pakistan ordusunun da tepkisini çekti. Böylece İmran Han Pakistan'da güven oylamasıyla iktidardan düşen ilk başbakan oldu. Bu programda İmran Han'ın düşüşü üzerine Pakistan'a odaklandık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.